Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanala geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet. Kuşlarımızı yeni yemlerini aldık arkadaşlar. Sularını tazeledik, görüyorsunuz. Vitaminlerini verdik. Her şeylerini verdik. Evet, sürprizimiz var. Bango ve Misiri kuşlarımız geldi. Ee, çok güzel kuşlar arkadaşlar. Çok beğendim. Kaliteli kuşlar. on bir tane yakın ee, kuş var arkadaşlar. Bango ve Misiri. Ee, bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Sevdim ve aldım. Dün geldi bu koli. Ee, evet. on bir tane bango kuşumuz var. Bir de değişik bir bango da gördüm arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Evet, şurada yavru. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Önden güllü arkadaşlar. Şimdi tüyde hayvan. Ee, takkeli. Bakın arkadaşlar, takkeli. Evet. Kuşlarımız bunlar. Nasip olursa uçuracağız inşallah. Evet. Dediğim gibi yeni geldiler bunlar. Dün akşam. <clears throat> Birkaç tane de şurada arkadaşlar. Toplamda on bir tane bango kuşumuz geldi. Nasip olursa uçuracağız. Ee, arkadaşlar fizik olarak çok güzeller. Ee, göz, kafa yapıları. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, ondan sonra yere yakınlar. Uzun bacak değiller, kısa bacaklar arkadaşlar. Ee, bango kuşlarımız bunlar. Yalnız e, birkaç tane kırık var aralarında arkadaşlar. Ee, renk olarak bozuk, hatalı. Bakalım. Yanlış eşleşmelerinin sonucu bunlar. Düzelteceğiz hepsini. Hepsi arkadaşlar güllü. Kafa yapıları muazzam. Gagaları muazzam. Fırsatımız oldukça tek tek hepsini çekeceğiz inşallah. Dün getirdim. Oraya attık. Ayırdık kuşlardan. Çünkü hayvanlar yeni geldi. Kümes değişik. Hastalık hastalık olabilir. Şimdilik geçici olarak orada kalsınlar. Evet. Uzun aradan sonra arkadaşlar dün, daha doğrusu bugün başladı tatil. Ee, Koronadan dolayı bir, bir buçuk ay arkadaşlar tatil, her taraf kapandı. Ee, iş yerim de kapandı. Kapanmak zorunda kaldı. Ondan dolayı bu süreçte evdeyiz. Bu arada Adana kuşlarımız var, yavrular. Oyun kuşlarımızdan mesela şu uçurabileceğim. Ee, ondan sonra şunun eşi arkadaşlar. Onun eşini uçuracağız. Nasip olursa. Ee, şurada eşi. Dolapta. Evet. İki tane oyun kuşumuz var uçurabileceğim. Normalde bunlar benim damızlıklarım da. Yine de nefes vereceğim hayvanlara. Bir dişi bir erkek. Bunların ikisini uçuracağız. Bakalım. Ve yedi sekiz tane de kuşlarımız var. Hepsini Adana kuşlarımız var. Onları da hepsini tek tek uçurup yavruları alıştıracağız bu süre zarfında. Ee, nasip olursa güzel güzel uçurmaya başlayacağız. Yanı sıra şunları nasıl alıştıracağım onu bilmiyorum. İlk defa besliyorum çünkü. Ee, bango kuşlarını ve misiri kuşlarını. İlk defa dediğim gibi beslediğim için bakalım. İnşallah uçurabiliriz. İnşallah kaybetmeyiz. Çünkü bana daha önce dört tane kuş geldi arkadaşlar, bango. Ve hatta şu an burada geziyorlar. Ben görüyorum arada. Beyazlar çünkü. Ak kuyruk bango kuşları. Onları da nasip olursa onları da inşallah buraya indirtebiliriz. Bunları detaylı bir şekilde öğreneceğim. Sizlerin sayesinde bilgi alışverişi yapacağız. Bakalım hayırlısı. Onları da uçuracağım. Birkaç gün burada kalsınlar. Normalde bugün uçurmayı düşünüyordum. Rüzgarı görüyorsunuz. Çok kötü bir rüzgar var. Nasip olursa yarından sonra bir on on beş gün hava güzel. Hafif rüzgarlı ama sıkıntı yok. Bugün acayip rüzgar var. Çatıyı uçuracak şekilde arkadaşlar. Onun için bugün hiç karışmadım. Uçum kümesimiz zaten eski videolarımı görseniz uçum kümesimiz orası. Kuşlarımızı orada uçuracağız. Nasip olursa. Evet. Adana kuşlarımızı da bütün kuşları uçurmaya uğraşacağım. Bango, Adana kuşları ve oyun kuşlarını hepsini tek tek nasip olursa uçuracağız inşallah. Evet. Yalnız bangoda bilmediğim bir şey var arkadaşlar.
Fizik özelliklerini öğrendim. Hani sosyal mecralarda, ne bileyim Google'dan, birkaç yerden. Daha şahsen biriyle konuşmadım. Sadece internet üzerinden gördüğüm şeyleri sizlere aktarıyorum. Hani fizik özellikleri, göz, gaga, fizik özelliklerini sadece biliyorum. Ama uçum ve dişi erkek nasıl ayırt edeceğim onu bilmiyorum. Beni bilgilendirirseniz sevinirim. Dediğim gibi ee, bakalım hayırlısı. Evet. Kuşlarımız bunlar. Arkadaşlar yeni yem aldık. Yem şu şekilde. Çok karışık. Acayip bir güzel bir yem. Biraz pahalı ama hani içinde bak mısırları bırakmışlar. Çok değişik güzel bir yem. İlk defa alıyorum bu yemi. Normalde her çeşit var bunda. A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her şey var burada. Bugün aldım onları. Ondan sonra gördüğünüz gibi sularını yeniledik. Hem orayı hepsini. Tavuklar her şeyi yeniledik sularını. Bugün Allah nasip ederse yarın yavaştan yavaştan başlayacağız. Videosunu çekeceğim yarın. Evet. Şu kuşa bakın. Maşallah maşallah. Evet. Evet. Bangolarımız da geldi. Evet. Hayırlısı bakalım. Evet. Eşleşmeleri de arkadaşlar yakın zamanda inşallah Aralık, Ocak, Şubat ne zaman? Ocağın sonuna doğru Ocağın sonuna doğru Şubat'ın başlarında falan ilk haftası falan eşleşmeleri yapacağım. Bangoları şimdi bunlar hepsi yavru arkadaşlar. Bunlar ekeleşmemiş yavrular uçacaklar. Uçuracağız. Ondan sonra erkek dişiyi ayırt ettiğimiz zaman güzel bir eşleşme yapacağız. Ve yavrularını alacağız. Evet. Oyun kuşlarından da birer çift alacağım. Dediğim gibi daha önce eski videolarımı izlerseniz bir çift verdim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi tepede onun yavruları vardı arkadaşlar, verdim uçursun diye. Zamanım yoktu. Kapanacağını bilmiyordum. Bilseydim vermezdim. Şimdi sıkıntı yok, arkadaşımızdır. Verdik uçursun. Uçuruyor da. Nefes veriyor hayvanlara. Yükselmeye başlamışlar. Evet. Şimdi olsaydı ben uçururdum ama bakalım. Babalarını uçuracağım onun. Onun eşi ve o yavruların babasını uçuracağız. Bir de şu gökümüzü uçuracağız. O yavru Adana kuşlarımızın da hepsi uçacak zaten. Hepsine nefes vereceğim. Hepsini alıştıracağım. Terbiye edilmesi lazım bunların. Ondan sonra Şey de aldım arkadaşlar. Teleskop da aldım. Teleskopumuz şurada. Görüyorsunuz. Kaç metre? altı, altı metre arkadaşlar uzunluğunda. Açılıyor teleskoptur. Bayrağımız da hazır. Bayrağımız da Adana kuşlar için hepsi hazır. Bakalım. Evet. Bugünlük bu kadar. Nasip olursa yarın kümese, uçum kümesini aldığım zaman orayı temizleyeceğim. Çimenleri güzelce biçeceğim. Yerlerini ayarladıktan sonra videosunu çekeceğim inşallah. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Yeni izleyen arkadaşlar. Evet. Rüzgarı görüyorsunuz. Acayip rüzgar var. Bakalım. Yarın nasip olursa hepsini tek tek güzelce çekeceğiz. Evet. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.